Türkiye'nin bahçe mobilyası Kafkas Garden.
DT Sağlık Hizmetleri Anonim Şirketi 1992 yılında kuruldu. 30'un üzerinde bir yıl sektördeyiz ve sağlık sektöründe hizmet veriyoruz. Tabii en güzel tarafı da bunun 300'e yakın personelle yine istihdam ediyoruz. Diğer taraftan 22 ülkeye ihracatımız var. Bunlar tabii haklı gururlarımız. 2017 yılında ID markasıyla olan fabrikanın devrini aldık. Üretimimiz Kırıkkale'de, organize sanayi bölgesinde 10.000 metrekare alan üzerinde, kapalı alanımız 5.000 metrekare, günlük kapasitemiz 50.000 litre. Biz ID Kimya olarak çevreye ciddi anlamda önem veren bir firmayız. Burada da gördüğünüz gibi ürünlerin üzerindeki etiketlerde de Up Klorofil adı altında toplamış gençlerimize destek vermeyi amaçlıyoruz. Bizim ne kadar çevreci olduğumuzu buradan bile anlamak mümkün elbette.
Spor.